Millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir CS2 videosunda daha beraberiz.
Alkış.
Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün CS 1.6'da benim en sevdiğim
Ne oluyor lan?
1.6.
map'i CS2'ye yapmışlar. Westwood map'i. Biz de ekiple beraber oynayacağız. Bizim takımda Tacan ve Efecan var. Karşıda da
Eyvallah, eyvallah.
Merhaba.
Gogocan'la Maskarcan var. Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz buna omilo.
Başladık.
Ya ne diyorsun
Kazın.
Şey mi?
Efecan?
Heh. Büyük vs.
Her silah var mı? Her silah var mı?
Her silah var mı?
Ben Deagle aldım.
Ne?
Her silah var mı diye niye soruyor ya?
Salak her silah varsa AWP alsana.
Ben Deagle aldım, ben Deagle aldım. Bokumu yiyeyim.
Ben de Deagle aldım, ben de Deagle aldım.
Efecan sen ne aldın bakalım?
AP almış beyler.
Oy.
Oo, ta sosyal monitöre
Bende keleş var, koydum.
Oy.
girmiş. Ta sosyal monitöre girmiş. Maske sana da vuracak şimdi.
Eyvah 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 eyvah.
Yap lan.
Eyvah eyvah
Maskara APS eyvah.
Oğlum
eyvah.
Benim özgüveni gördün mü?
salaklar. Siz saklansanıza bomba kurmaya geleceğiz biz.
Aa o ne?
Aa, doğru diyor.
Oğlum sen adamları niye çaktırıyorsun, uyandırıyorsun?
Aa.
Abi sen...
Efecan sen karşıya geç.
Oo.
Salaklar böyle dayanamazlar.
Ben gidiyorum.
Biz ikimiz kek piyasaya denk.
Yeriz cano.
Ya ben AP aldım da. Neyse o zaman. Hadi bakalım. Fazla.
AWP yasak ki ne? Ki ne?
Hayır değil kanko.
Değil ki.
Beyler birazcık sessiz ve sakin oynamamız gerekiyor. Bomba serbest mi?
Beyler Taha monitöre girmiş.
Bomba serbest mi?
Oğlum smoke attılar.
Haberiniz olsun.
O Ta'nın görüşünü kapattım smoke'la.
Lan lan evin içi ananı körüm.
Nereden gördün sen evin içi?
O ne ya, bana bakıyorsun orada kocaman.
Oğlum biri ateş ediyor bir yerden de ben anlamıyorum ki.
Ya.
Anlamazsın ki. Gogi.
Gogi ne lan?
Ne bileyim.
Neredesin sen?
Birisi bana vurdu.
Ananı.
Sen de anlamazsın salak.
O şeyin üstünde su deposu, su tankı var bir yerde, onun üstünde. Orada
Sen de
Kanka
ne işin var?
anlamazsın nereden sıktığımı.
bende sakin ol.
Böyle alamaz oğlum Anılcığın.
Ben çok sus.
Nerede bu?
Sus, adam ses kasıyor.
Nerede?
En son salondaydı beyler. Berber salonu.
Ben...
Ne oluyor lan? Oğlum sen maymun musun ya?
Beyler verim kel, verim kel.
Lan!
Nerede? Oh!
Şşt, lan lan! Şşt!
Al.
Aa!
Lan.
<laughs> Kafasını
Bizden kaçış yok kardeş.
Easy. Oğlum Medusa.
Ta'ya yazar, Ta'ya yazar.
Ben şurada biraz saklanacağım kanka, tamam mı?
Ne oldu lan?
Beni rahatsız etmeyin.
Dur ben içerilerde geziyorum.
Yalan söylüyor.
Bu el biraz böyle oyuncu.
Ben çok fena bir yerdeyim.
Bunun dışarı çıkışı yok. Aha bir öldü.
Ananı ya oğlum iki evin arasında ya.
Güzel. İki evin arasında. Başucumda.
Arasında beni çok geç. Beni ararsa
Güzel.
Bunları duymak istemiyorum.
ulaşamam ona.
Bura rapçi olduğu zaman adam değişiklik gösteriyor, gördün mü?
Neredesin sen?
Aramazlar seni çok geç.
Bu çatılarda oynamaya yemiyor mu lan?
Cibo çatılarda.
<laughs> Oğlum ne alaka?
Aa!
Maskar kapladı.
O ne? Oğlum siz boş atamazsınız. Yasak.
Kanka öyle bir takım ki.
Kanka bıçak yedi gerizekalı.
Tamam ben şimdi rush modu açıyorum.
Aa, CSEK.
Rush modu.
Maskar maskar maskar. Yıllarca buna dalga geç.
Evet. Oy düşünsene abi.
Hayır bir şey. Ben CSGO prosuydum.
CS2 oynuyorsun.
CS2 prosu değilim.
Yıllarca dalga geç.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yıllarca dalga geç.
10 yıl CS oynuyorsun, geliyor bir tane ezik seni bıçaklıyor kan götünden.
<laughs>
Kendime laf sattım ya.
Kanka flashları niye atıyorsunuz?
Oğlum bu flashlar niye geliyor ya?
Şu duvar dibindeki çık bakayım bir.
Ya kanka bunlar ama bu. Bir şey diyeceğim
Oy.
Kanka bu asosyal iki flash bir smoke attı oynuyor amına koyayım.
sana. Tamam sekür oynayacağız o zaman.
Flash attım abi, büyük ihtimalle kör kanko.
Nerede lan kız?
Lan burada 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 burada. Lan konuşamıyorum ki ya.
Şey
Ne oluyor ya?
Neyse.
Efe.
Yani.
Nerede olabilir ya?
Oğlum bunlar her yere üstte de.
Nerede?
Efecan.
Şu kahverengi evde.
Lan oğlum içeride içeride içeride.
Ya o kahverengi eve ne ara gidecek? Ona hayal mi görüyorsun amına koyayım?
İçeride içeride. Otelde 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 otelde.
Ha bunda.
You know this hotel?
Hotel otel yazan da otel yazan da okey.
Ha? Ha?
Arasan da bu gece.
Bura boş, sektör clear.
Anıl! Anılcan neredesin bakalım Anılcan?
İçeride içeride.
Tedican.
Neredesin bakalım?
Nasıl saklanıyor kanka?
Oğlum adamı rahat bırakın lan.
Nasıl saklanıyor? Nasıl tryhard saklanıyor?
Oğlum burada değil amına koyayım. Aha.
Ananı.
Ya.
Helal oğlum.
Maskar çok maymun bir adamsın da bunlar kanka çok zor bu arada. Bizim flash'ımızın sonsuz olması lazım.
Ya kanka sen rezil herif. 03 ne?
Bizim ama bak bir saklanmıyorum ben.
<laughs> 0 0 3.
Bana 03 daha
Beyler.
Oo.
derler.
Sana saklanıyorsun dedi.
Gel şimdi ben AWP aldım.
0 0 eğim.
Tamam rol değişelim.
Tamam al. Tamam al.
0 bilgi 3 ayakkabı.
<laughs>
<laughs> Bak ya.
<laughs> Flashlıyorum flashlıyorum.
Oğlum siz de bomba atamazsınız.
Oğlum onu yapamayız, bunu yapamayız.
Ya abi flash atmayın.
Biz ne yapacağız ya?
Bak bir.
Ya çatıya çık. Yine monitörde, yine monitörde, haberiniz olsun çatıda.
Neredesin?
Maskara adam sen benim bu çeteye nasıl çıktın lan pezevenk?
Oğlum ben oraya nasıl çıkabilirim?
Oo, nereye çıkmış?
Aa, nereye çıkmış? Oğlum ezberledik lan biz bu map'i.
Şey.
Çocukluğumuz geçti lan bu map'te.
Ben CS 1.6 oynamıyorum ya.
Beyler sakin olun, ben ele alacağım.
Yorumlara bu map'i hatırlayanlar 28 yazsın.
28.
Yorumlar şimdi full 28'de olacak.
Kanka bir saniye.
Oo.
Bak asosyale bak neler atıyor. Aa ikisi de atıyor.
Yakıyorum lan elemanı, yakıyorum.
Ya kanka Efecan pusmuş oturuyor yanımda. 1 vs 1'sin.
Gogo duydun mu lan yanlış sesini? Kül oldu bir an.
Sus lan.
Gerizekalı mısın oğlum?
Susar mısın?
Okey tamam.
Adam map'i ezbere biliyor ki.
Kurdu.
Aa bomba kurdu.
Kurdu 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 kurdu. Kurdu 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 kurdu.
Susar mısın bro? Susar mısın bro? Bro tamam bir sus, sakin.
Ama kurdu.
Bomba nereye kuruluyor oğlum?
Ama bro beni bir dinleyin.
Ben biliyorum ki onun nerede olduğunu.
Nerede?
Ana.
Abi.
Bak.
Bak
Oo.
Ayıp etti.
benle başlayacağım.
Ayıp etti.
Gogocan senin ben.
<laughs>
Efe şu an. <laughs>
Bro.
Aa!
Gerizekalı.
Sen deminden beri orada mıydın? Bir tek oraya
Oğlum.
Oğlum.
bakmamıştım. Bir tek oraya bak.
Nasıl bir timingti lan bu?
Birbirinize timing atmışsınız.
Kanka.
Bizimki dolaştı amına koyayım evi.
Harbiden mi? Ya kanka ben de
Ben de dalaştım, ben de
Beyler.
dolaştım.
dalaştım.
Beyler bir kill aldım.
Helal lan sana sosyal.
Beyler baba ne oynuyor ya?
Bu eleman harbi Sukiyo şu an.
Beyler şuraya şöyle bir tane flash direkt insta.
Abi sizden bir ricam olacak.
Ne oluyor lan?
Yalvarırım flash atmayın ya. Kendimi kötü hissediyorum.
Abi ne olur flash atmayın.
Maskarım sen iyisin değil mi?
Ya.
Amına kodum. Ne oldu? Monitöre girdim.
Oğlum siz buraya da mı gelebiliyorsunuz? Her yere gelebiliyorsunuz.
Monitöre girdim, bir boka yaramadı mı? Eyvah, bomba patladı.
Gelmememiz için bir sebebimiz var mı dostum?
Ay.
Aa!
Burada, bu evde.
Değil.
Bu evde.
O evde, o evde. O evde.
Değil.
Bu evde.
O evde, o evde. Doğru söylüyor.
Ne?
Aa!
Dikkat et, Efecan çok sıkıntı bir adam.
Lan.
Nerede şu an? Senin bu fikrin var mı?
Adam tek başına oynuyor amına.
Senin gibi map'in anası.
Nasıl?
Kanka duydum ama.
Lan.
Çok sakin bir... O ne ya?
Aa!
Çok sakin.
Dikkat et şimdi. Her yerde olur. Aa altında. Maymunu görüyor musun?
Aa!
Bak maymunu görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ya kanka son anda gördüm.
1-5-1. Asist yaptım. Bu elde asist yaptım. Çok iyi, devam.
1-5-1, 1-5-1, 1-5-1 beyler.
Oğlum Reza.
1-5-1.
Kanka map çok garip bir map. Ben bilmiyorum ki map'i. Bir kere oynadım daha önce.
Salak mısın oğlum? 1.6'da hiç oynamadın bunu. 1.6 oyna.
Oğlum 1.6'da her gün oynuyorduk amına koyayım.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Size bir şey anlatacağım. Tahsa'da 1.6 hiç oynamadı. Iy.
O hayatımda bir kere iki kere falan oynadım 1.6.
Oy.
Ya eziklik amına koyayım, eziklik ya.
Iy.
Beyler bu çok büyük bir eziklik değil mi sizce de?
Kanka siz ne? Ya bu
Ananı avradın.
Süper.
Taya bir vuruşum var, kafayı yersin hemen.
Kanka bak. P90
<laughs>
Biz CT'ye geçelim.
oynayacağım ya. Yok valla.
Kazanıyoruz.
Geçin lan T'ye.
Biz CT, aynen bizim CT oynamamız lazımdı.
Tamam siz CT'ye geçin. Tamam siz CT'ye geçin. Tamam siz CT'ye geçin kanka.
Geç.
Bir bok yapamazsınız bak.
Al smoke'ları.
Bir bok yapamazsınız.
Tamam smoke'ları al gel. İki flash bir smoke al gel kanka. İlk smoke atıyorum çıkışa.
Tamam.
Okey, okey.
Çıkışa attım.
Şuraya geç.
Flash attım.
Nereye?
At.
Yavaş yavaş.
Oraya.
O smoke da çok güzel oldu vallahi. Dur bekle, smoke atıyorum.
At diğer smoke at.
Attım. Flash atıyorum, flash atıyorum.
Attım bir flash daha. Çık al smoke'ları, at smoke'ları at.
Oğlum dereceli de bu kadar konuşmuyorsunuz
Yürü yürü smoke'ları yürü.
Smoke'ları attınız mı?
pezevenkler.
Beyler sağ üst AP. Kanka atmıyor ki bizimkileri smoke'ları. Maskarla Zeyno sosuyla almamış ki smoke. Tamam Teddy plant aldı güzel.
Attılar oğlum.
Teddy plant aldı güzel.
Attık oğlum.
Ya nereye attınız kanka?
Nasıl yani?
Biz niye görmüyoruz? Tamam güzel, elinize sağlık.
Sen de bug'lı o.
Elinize sağlık kanka. Cyber gene 2 kill aldı, daha hiçbir şey yapmadı.
Aa, aim koymuş
Cyber'ın 3. kill'i.
Cyber 3 kill aldı, daha hiçbir şey yapmadı.
bakıyor ki. Aim koymuş bakıyor ki.
Ya Efecan neredesin ya? Allah'ın...
Aa!
Aa Zeynep! Zeynep!
Zeynep!
Tamam kızım, aferin aferin. Bomba bizde Zeyno.
Zeyno ben bu.
Aa, iyi kazandık.
Zeyno bıçak atıp 2 ve 1 clutch aldı utanmadım.
Ben bomba saydığına gidiyorum.
Sen varsa kız 4 kere
Sen geri zekalısın.
<laughs>
bıçak soktu 4.
Sen bu ekibin de aldığı video bu video.
Bak hiçbir şey diyemezsin. Hiçbir şey diyemezsin, bıçak yedin.
Sen geri zekalısın.
Zeyno'dan bıçak yedin, bana hiçbir şey diyemezsin.
Senin yüzünden yedim. Because of you.
İngilizce konuşma.
Patladım amına.
Anlamıyorum.
Abi biz size demedik mi yaparız diye?
Abi ta sosyal monitöre girmiş şeyde çatıda. C4 düştü abi de.
Ya abi monitörde 96 vurdum
<laughs>
Ya
asosyale ya.
Monitörde monitör.
yandım.
Amına kodum.
Zeynep. Kapı çaldı.
<laughs> Monitörde monitörde.
Şeyde su var elinde, su var elinde.
Kanka monitörde ta ya. Cyber gene saklanıyor değil mi? Oo!
Efecan.
Medusa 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 Medusa.
Ya P90 alıp koşuyor.
Benim takım arkadaşım ne yaptı gördünüz mü?
Sen susana kanka biraz.
Sen konuşmasana kanka.
Yu. Yu.
At flashları. At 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 at. Full beyaz ekran oynat orayı.
Oğlum az atın az atın.
Bununla.
Ben de bir smoke attım ileri.
Ana elimizden geldiğince atıyoruz öyle söyleyeyim sana.
Bunda. Bunda.
Çok, çok gergin.
<laughs> Neredesin lan Cibo?
Allah. İçeride. İçeride bombaları.
Ya kanka ama.
Bravo bravo.
Aa, saydın üstünde.
Allah ananız gibi info geldi.
Her yerde olabiliyorlarmış. Evet oydu.
Geleceğim, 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 geleceğim.
C4 C4.
Ne?
Sağında, sağında.
Lan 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 vur.
Sağ, sağ. Heh.
O ne ya?
Allah.
Oo!
3 S attı.
Sen
Ya kızım
Oğlum fena vurdun ha.
salak mısın oğlum?
sen beni izleyip yer söylüyorsun.
Hayır, ben Teddy'yi izleyip yer söylüyorum.
Abi sen bu arada Gogo'nun ekranından
Abi.
<laughs>
gözüküyordun.
Benim ekranımda sen gözüküyordun biliyor musun? <laughs>
Silahın ucu gözüküyordu.
Sen niye gelmiyorsun
Gogo arkanda bıçak atacak.
Oğlum.
ateşe?
Dostum hayatını kurtardım.
Evet.
Bıçak yiyordun.
Evet bıçak atıyordum vallahi ben de. Flash açılıyor, daha açılıyor. O flash attıysa daha açılır.
Ya nereye açılıyor? Eğimime çıkamaz kanka.
O siktir.
Oy.
Götü kalktı gördünüz mü?
Şöyle aa çatıda çatıda.
Sikiyorlar seni, bir zahmet kalksın.
Körüm körüm.
Çatıda.
Allah belanızı vermesin. Atmayın artık. Ben de attım.
Beni revle, beni revle, beni revle, beni revle.
Nasıl?
Orospu maskar. Bir kere geldin ikinciyi yer mi?
<laughs> Of ya, ikinci olmadı.
Bravo Zeyno, iyiydin.
Ne yapacağız?
Bu evdeler.
Güzel smoke dedi.
Aa karşımızda bir tane.
Ey Teddy'nin eğime bak.
Oo. Teddy'nin eğimin kötülüğü halis mi?
Televizyon.
Teddy yerden molotof alıp alıp atıyor. <laughs>
Bak bak.
İyi Zeyno.
Güzel. Efecan öldü, Teddy geldi.
Efecan.
Teddy kaldı.
Kanka orada.
Teddy bu eli alırsın lan, ben güveniyorum sana.
Eyvallah kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim, sağ ol sen de.
Ben o zaman işlemlere...
Kedi anca başını alır.
Okey okey.
<gasps> Ne dedi lan sana?
Ananı sikim ateş ettim.
Edeceğim.
Ateş etti.
Edeceğim.
Duydun mu?
Edeceğim.
Duymadım.
Edeceğim. Edeceğim. İleride ileride. Edeceğim.
Tamam tamam sakin ol.
Efecan, Efecan sakin ol.
Edeceğim. Edeceğim.
Sus Efecan.
Neredesin oğlum?
Gördüm.
A a a
Zeynep sen salak mısın? Adamlar da dövüyor bizi.
Zeyno sen aptal mısın?
Adamların da ikisi de beni gördüğünü
Orada ama.
Ama Zeyno senin beynin yarım
söyledi.
Ama gördü.
çalışıyor büyük ihtimalle.
Ama gördü, görmedi mi? Gördü. Ama orada.
Doğru söylüyor gerçi, kız da haklı, gördü yani.
Evet.
a
Al işte gidiyor şimdi üstüne.
Lan gör. Oğlum.
Oğlum gördün yine bak. Allah Allah.
Oğlum yalan söylemeyin ha.
a.
Lan gördün gördün.
Vallahi ayıp.
Efecan. Konuşma lan.
Asıl ben senin.
Of!
Ya kanka
Helal lan.
Şerefsiz.
monitörde kanka, monitörde ya sosyal.
Yuh.
Helal lan sana noob, ezik,
Oğlum sen salak mısın?
Eyvallah eyvallah.
iğrenç oyuncu.
O asosyal
Eyvallah eyvallah.
Asosyal,
Monitöre
monitörde.
asosyal.
girmiş amına koyayım. Bir çevirdi
Dede
Efecan C4'ü
eğimi görmen lazım.
girmiş deme.
ver. Efecan C4'ü ver.
Dedim girmiş mi?
Girdim.
Efecan C4'ü ver ya.
Girmiş.
Monitöre girmiş. 95 derece açıyla döndürüp vurdu, öyle söyleyeyim sana.
Şuradan şöyle çıksak tamam. Bura nereye gidiyor ya kral? Aynen buradan buradan buradan.
Ay!
Monitörde kanka.
Anılcan
Sen oraya.
Monitörde monitörde.
ya.
Sen monitördesin sen.
Monitörde.
Ya kanka kıza bak,
Ta da monitörde. Ta da monitörde.
Daha monitörde kanka, ben değilim.
kanka kıza bak ya.
He.
Ta da monitörde kanka.
Gir.
Sen de monitörde, sen de.
Ben değilim Anılcan, değilim.
Sen.
Ben adam vuramadım.
Değilim Anılcan, hiç bu kadar uzak olmamışsın <laughs> monitöre daha önce.
Oğlum ne kadar tryhard oynuyoruz lan.
Sen de sen.
Oğlum bir şey diyeceğim beyler, bu tryhard halis. Ben niye 0'a 4 oynuyorum ya?
<laughs> Aa tavuk. Tavuk.
Her zamanki
Dedi gel gel şöyle.
Tavuk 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 tavuk.
halin Gogocan.
Her zaman hali ya.
Tavuk. Tavuk.
İyi yaşayalım hep beraber.
Beyler mangal yaptım.
İyi yaşa.
Lan
Beyler tutuyoruz
Benle gel. Benle gel.
oğlum flash atmayın lan.
tutuyoruz tutuyoruz.
Benle gel Efecan. Gel.
Nerede oğlum bunlar?
Ananı sikeyim.
<laughs> Merhaba gel gel.
Aa.
Benlesin Teddy, benlesin.
Efecan nerede ya adam?
Görmedim.
Efecan nerede?
Monitöre girmiş.
Maskar seni var ya.
İt.
Bir görüp vuruşum var. Antisosyalim. Altımda bir tane daha var.
Bir canı ver, bir canı ver.
Evin içinde. Öldü.
Ya oğlum asosyal monitöre girdi kanka.
Monitörde kanka, monitörde.
Bu piç nerede ya kanka?
Sen neredesin peki o monitörde?
Kanka bu.
Baksana monitörde orası çocuğu, monitörde.
Aa, o da orada. Gogo'yu vurduğum yerde.
<laughs>
Dedi oranın üstüne kurabiliyorsun, altına da
Edeceğim.
Ya Ryden sen
kurabiliyorsun.
Edeceğim.
adamı.
Edeceğim.
Aa!
Helalsin.
Edeceğim.
Ya Efecan sus lan
Gene.
Eyvallah CyberRulz TV.
artık, sus lan Efecan.
Dedeceğim seni ben ananın amına koyayım ya.
<laughs> 4-2 yeniyoruz ki beyler, hala sorun yok yani.
Oo.
Bunlar el aldı diye seviniyor falan ama biz yeneceğiz bu
Biz yeneceğiz.
Oğlum benim avgum yokmuş.
eli. Maskar bombayı versene maskar.
Aynen yendiniz şu an, <laughs> geldi bak.
Oğlum onu değil, C4'ü C4'ü. <laughs> Sen ne asosyal bir adamsın.
<laughs>
<laughs> Of. Ne büyük bir asosyalsin ya. Yukarıda yukarıda gene eleman.
O. Oğlum. <laughs>
Görüm. Maskar sana var ya bir koymuşum kanka.
Kanka M4'te double attı ya 500 metreden.
Girmiş.
Girer oğlum monitörde.
Monitörde zaten eleman. Bu ayrı monitörde bu da. Eleman yarım saattir orada bekliyor. Bu daha da ayrı monitörde bu.
Ben monitörde değilim.
<laughs> Sen monitörü var ya, monitörle birsin
Neredesin amına koyayım?
Ben değilim.
şu an amına. Ya inanılmaz ama. Oy, Teddy yedim koydu.
Kanka siz ama
Burada bir yerde, burada bir yerde bulacağım, bulacağım.
Zeyno?
Oğlum pusmayın ya.
<laughs> Teddy baktığın,
Efecan'a baksana.
Bulacağım, bulacağım.
Şu bizim Efecan'a baksana Allah için.
o baktığın yerde. Aa.
O ne Zeynep ya.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim. Nerede bu binada? Bombayı düşürmüş. Üst katta gelmem. Gelmem Anılcan, gelmem.
<laughs>
Yanına gelmem.
Ah!
Allah! Lan!
Vur onu Zeyno.
Allah!
Şimdi Teddy tam zamanı şimdi.
Gelmem.
Salak adam evde değil ki.
Lan gel gel gel. Şş, gel kurak gel.
Lan bomba bize değil manyak.
Al.
Burada burada.
Oo.
Aldım bu eli. Anılcan patlak.
Ya üst katta değil miydi?
Geri çıkıyor, merdivenden geri çıkıyor, üst kata çıkıyor.
Dırın, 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 dırın.
Helal. Helal lan sana.
Ne oldu Teddycan?
Ya bir şey de adam.
Teddy.
Ya sen benim üst katımda değil miydin?
Değildi.
Evet, oradaydım.
Karşıda iki tane monitörlü bir olmuş asosyal var bu arada.
Bak hangisi doğru söylüyor? Amına kodum ekibinde doğru söyleyen
Yemin ederim
Beyler
Evet, karşıda
kaldı.
beyler.
iki tane. Gogo sana çok katılıyorum. Karşıda
Tamam ben de
Oyunu durdurun, oyunu durdurun.
iki tane.
Tam durdu oyun.
sana katılıyorum.
Çünkü auto sniper takıp geleceğim hemen.
Tamam.
Tam durdu oyun.
Ay flash'ınızı lan.
Ben atıyorum, bir şey yok.
Lan yeter lan.
Nerede bu asocial'lar?
O ne?
Kanka adam çatıda.
Asosyalin birini yatırdım.
Allah Allah. Oğlum secure oynuyorsunuz bir de siz.
<laughs>
4 kişisiniz ya zaten.
Ne?
Beyler problem yok.
Beyler Cyber az önce ele aldığı evde. Ele aldığı evde.
Bombayı kurdum kaçın.
Şurada, şurada, şurada.
Nereden biliyorsun?
Kanka tamam, bütün ellere baktık çünkü.
Bakmadınız.
Baktık oğlum. Ne şurada gene muhtemelen.
Kanka şu Zeyno'yu. Şu Efecan'ın oynanış.
Ne?
Teddycan gir içeri. Teddycan.
Oho.
Kanka ben şu pencereden çıkar diye düşündüm de gelmiş ya.
Ne? Ne?
İçeri gir içeri içeri Teddycan.
Ananı.
Ya tamam.
Teddycan geliyor Teddycan. Teddycan.
Heh.
Oğlum adam çözdü.
Çözdü.
Aa!
Ananı sikeyim, adam difüze basmış ya.
Siz gerizekalı mısınız kanka yoksa taklit
Oğlum siz.
Vay mal.
falan mı yapıyorsunuz?
Oo!
Sen niye?
Bunlarda hile mi var kanka?
Ben ateş ederken mi difüze bastın sen? O yüzden mi duymadın?
Yo, bilmiyorum ki. Oğlum ta sen ne kalmazsın ya.
Ben vallahi duymadım difüzü.
Kanka adamlar secure secure oynuyor.
Oğlum ben... Efecan sen de niye dışarıdasın ya?
<laughs> Oğlum ben sana demedim mi içeri gir diye? Gerizekalı.
İçeri gel dedim bana.
Ah, ah,
Helal lan Cyber.
Ne tabii.
ağlayacağım. Ah.
Zeno C4'ü verir misin bana?
Hayır.
Oğlum adamlar CT bizim rushlamamız lazım hemencik.
Aha.
Okey. Aa bak
Helal lan
Adam yakına
gördün mü?
Cyberrulz.
gelmiş kanka.
Adam böyle yakına gelir işte.
Adamlar ama monitörde bizim Teddy'ye baksana trollüyor, herkes baitliyor kanka.
Yani sen dışarı çıkıp ölüyorsun.
Oğlum helal lan CyberRulz.
Allah nerede lan nerede?
Oo, ne yapıyor oğlum eleman?
Aga ben galiba çözdüm ha. Wow, okey.
Ben Maskar, ben Muhammed'i çözdüm.
Nerede?
Wow.
Evde.
Maskar, ben Muhammed'i çözdüm.
Wow. Ben de çözdüm
Da.
Ben de
yavaştan.
Ne muhabbet, ne
yakaladım. Muhammed'i yakaladım.
Öyle
çözdün
Hile.
öyle
muhabbet ne?
Muhammed'i yakaladım.
öyle öyle.
Açmış.
O evdeydi, otel evdeydi.
Tamam olayı çözdüm.
Hani %100 emin çıkıyor, anladın mı, attığı piklerden.
Açmış.
Wow, okey.
Okey.
Lan oğlum.
Maskar, ben Muhammed'i chat'e yazdım Maskar.
Oğlum sabahtan beri belamızı icra ediyorsunuz şey ima cima neydi?
Wow.
Ne oluyor lan?
Ne çözdün sen?
Ya ben çözdüm. Ben bir şeyleri çözdüm ya.
Çözdüm, chatte yazıyor abi Muhammed. Biz de ayıktık Muhammed'i.
Ben yani daha
Açmış. Açmış.
Arkadaşlar.
CS2 çıkmadan.
Biz yendik 5-4.
Nerede oğlum bu orospu?
Nasıl?
Yendik, kazanmak.
Nasıl?
Comeback.
Kanka ya.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır.
İyi Allah
Öne geçince video
Gördüğünüz gibi
kahretsin.
mu bitti?
comeback
Tedican.
Seni Allah kahretsin.
attık, 5-4 öne geçtik. Biz yendik. Dünyanın en iyi şeyi.
Oyun bitti.
Hadi gel, alan kazanır.
Tamam, direkt ortada
Tamam okey hadi.
Midrash.
Bas
her yer yasak, direkt
Evet.
flashları bas, bas flashları bas, flashları bas, bas, bas,
orta.
Harbi Midrash.
bas, bas, bas.
Uğraşamam, alan kazanır.
Full körüm gençler.
Oğlum flash körüm lan.
Körüm ben de, full körüm.
Aynen anda çık 3 2 1.
Oto AP almış, T-Base'de duruyor.
Cibottas vur lütfen onu.
CT base'de duruyor, mid çıkın diyor bir de bize.
Ben yakından iki kişi vurdum.
Oto AP almış, CT base'de en arkada Zeyno.
Aa ben iki kişi vurmamışım lan.
Seni P90'da onu vur tüm envanterini.
Ben Muhammed'i çözdüm. Ben çözdüm.
<laughs>
Maskar, ben Muhammed'i
Ne çözdün, göründü
Kanka.
çözdüm.
Hile.
göründü.
Bir bomba
Smoke'tan vurdu.
Kanka.
Hile.
attım, smoke açtım.
Ha,
Bomba atıp
Ben çözdüm.
olabilir mi?
smoke açtı oğlum adam. Ezikler.
Evet. Daha smoke açılmadan öldü amına.
Videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Biz yendik, bay bay.